Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlere video fikirleri vereceğim PKXD ile alakalı. Ne kadar fazla nasıl keşfedildiğini göstereceğim. <laughs> Geçmeden önce kanala abone olup like atar mısınız? Sizleri seviyorum. Açıklama neydi? Sesim biraz kötü geliyor olabilir arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi video fikirleri vereceğim. Kanala başlamadan önce bir duyuru yapmak istiyorum. Ben mesela bir tane parkur video oyunu arena yapsam, oyunu oynar mısınız? Oynayana bir tane sürpriz ödüllü yapsam oynanır mı sizce arkadaşlar? Oynanırsa çok sevinirim arkadaşlar. Ben yani boşa paramı harcamış olmam umarım.
Neyi? Ha, gül suyu siyah noktalı.
Neyse arkadaşlar.
Siyah nokta şeyleri var mı?
Geçelim o zaman videomuzu, kanala abone olup like attıysanız. Arkadaşlar bu arada canlı yayın yapamadığım için çok özür dilerim. Canlı yayın yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü hesabı doğrulamam gerek ve bunu babam izin vermiyor. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. O zaman şeylere geçelim. Birincisi arkadaşlar, pet çekilişi yaparken pet çekilişlerine mesela değerli bir pet koyun ortaya arkadaşlar. O değerli bir pet olduğu için herkes çekilişe katılacaktır ve o videomuz en az 20-19 20-10 tane yorum alır arkadaşlar veya fazla like alıyor. Şartları istediğinizi koyun ama arkadaşlar şartlara öyle bir şey koymanız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada bu şeyi anlatımın part 2'sini gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Geçelim. Ay olmadı.
Efendim? Ha kızım.
Öyle.
Ne o?
Bone.
Dikişsiz düz bone. Daha gerek yok ki bone. Var benim bir sürü bonem var.
Şöyle. Şunu geçelim.
Var. He?
Üçüncüsü Ay, ikincisi.
Ne renk o?
Şöyle takipçilerinize dalga geçmeyip ona pet hediye ederseniz.
He.
Videonuz muhtemelen neydi, ona pet hediye ederken veya çekilişi birine teslim ederken onu çekerseniz muhtemelen videonuz keşfete düşecektir.
Eşarp mı onlar? Tülbent mi eşarp mı?
Ama tabii kanalınızın
Onlar gerek yok. Barış, onları oraya yapmak gerekiyor.
arkadaşlar pardon.
Eşarpım şeyim, tülbentim falan çok benim, sağ ol.
Kanalınızın keşfeti açık değilse ama belki bu olmayabilir.
He, tamam.
Mesela benimki olmuyor bazen.
Sen neredesin? Oraya nere? Ha, tamam.
Arkadaşlar.
Barış ya, sana zahmet şey alsana, ben veririm sana gelince.
2 saattir parkuru geçemediğim için özür dilerim arkadaşlar.
Jilet alıyorduk yani.
Ben buraları geçeceğim.
Sabah unutmuşum ben jilet, hani babam falan tıraş oluyor pakette. Mavi paketteki.
Şöyle.
Anladım. Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz.
Muhtemelen keşfete düşecektir.
Niye açıyor bu adam onu?
Açmıyor ki, açık durması gerekiyormuş babam.
Niye?
Ne bileyim ben.
Niye durması gerekiyormuş?
Bilmiyorum ki ben.
Allah Allah, öyle bir şey yok ya.
Şuradan şuraya. Arkadaşlar hile yaparak geçtiğim için üzgünüm bu arada. Sonra üçüncü video fikri arkadaşlar. Üçüncü video fikri takipçilerinize dans ederek video çekerseniz takipçileriniz sizi daha da çok sever. Mesela fan hesabı açabilir arkadaşlar. Benim eskiden bir tane fan hesabım filan açmıştım ben. Bazen Özgüç TV'yi filan da açmıştım ama şu an açmıyorum arkadaşlar.
Hani bizi mahveder bize ya.
Neyse arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu arada başka parkura gideceğim. Bunu çözemedim. Sonra arkadaşlar takipçilerinize dalga geçerseniz muhtemelen o sizin aboneliğinizden çıkar ve herkes öyle sanıp videonuz şeyden çıkabilir. Bu arada arkadaşlar error veriyorsa çok özür dilerim. Elimizde fazla internet yok da. Muhtemelen onunla dalga geçerseniz herkes sizin aboneliğinizden çıkar ve keşfetiniz düşer. Yani keşfet olmaz hiçbir videonuz arkadaşlar. Dördüncüsü, birilerine pet hediye ederken veya onlar size pet hediye ederken çekebilirsiniz arkadaşlar. Mesela 2019'dan Pet Pod'u açarken ben video çekmiştim. O da mesela izleniyor. Yorum falan yazılıyor. Mesela ama bana panda çıktığı için ona fazla yorum gelmemişti. Sadece Arkadaşlar evet, sadece onu verir misin falan yazıyorlar bazen de. Bu arada arkadaşlar çekiliş yaparsanız çekilişin sonucunu açıklayıp da çekilişi arkadaşlar video çekerek açıklamanız gerek. Yoksa tabii ki inanmazlar. Mesela ben de öyle inanmıyorum arkadaşlar. Yani çıkmadım diye üzülmezler zaten arkadaşlar. Üzülürler belki ama belki sonrakini o çıkabilir. O da biliyor onu. Evet. Sonra neyse arkadaşlar. Benim video fikirlerim bu kadardı. Umarım beğenmiştir ve size göre bir video olmuştur ve umarım yararlanmışsınızdır. O zaman sizleri seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bu arada ne kadar çok beni takip ederseniz o kadar fazla çekilişe katılma ihtimaliniz yükselir arkadaşlar. Yani video şeyi. Neyse o zaman hoşçakalın. Sizleri seviyorum.